Merhaba sevgili izleyiciler. Bu belgesel kuşağımızda esnaf ve beyaz yaka olarak çalışan iki insanı inceleyeceğiz. Peki gerçekten kendi işimizi yapmak mı yoksa başkasının yanında çalışmak mı daha zor? Hep beraber görelim.
Yani gerçekten bıktım ya her sabah işe gelip gitmekten. Ya var ya şeytan diyor istifa et, kafe aç.
Bak senin şeytan yine çok mantıklı diyor biliyor musun? Benimki istifa et, git kokoreç ye diyor. Bak aç bile demiyor, o derece yani.
Vizyonsuz olabilir misin? Biraz vizyonsuz olsun artık yapacak bir şey.
Vizyonsuz, vizyonsuz.
<clears throat> Rahat olun. Rahat olun çocuklar. Hazır ol. Rahat. Hazır ol. Rahat. Hazır ol. Ulan patron olmak çok iyi ya. İstediğin gibi rahat, hazır ol, rahat, hazır ol. Güzel, seviyorum ya bu işi. Evet canım, Mert nerede?
Henüz gelmedi efendim.
Ne demek gelmedi ya? Nasıl gelmez? Size bir fıkra anlatayım mı?
Olur.
Ya da ne anlatacağım ya? Anlatmışım çok komik, gülün işte.
<laughs> Çok iyi ya, çok güzel fıkra.
Ya.
Bayıldım.
Ben de işte daha ne fıkralar var bir bilseniz var ya.
<laughs> Harikasınız.
Çok komik adamımdır ben ha.
Çok var.
Hadi bakalım çalışın.
Tabii.
Masa. Masaya ne olmuş ya böyle? Ha?
Şu ayağında bir şey var ama biz yaparız onu.
Biz hallederiz.
Ha? Olur mu ya? Olur mu? O zaman kötü patron derler bana. Ben kendim hallederim.
Ha. Sizi...
Taşkın Bey. Taşkın Bey gelmedi değil mi? Oh çok şükür. Hiç zaten beyefendi bu saatte gelir mi hiç? <laughs> Rahat, hazır ol. Rahat, hazır ol. Ne? Lan kışlada mıyız lan? Plaza burası, 27. kattayız be. Bir görsem var ya zaten böyle incik gibi. Dümbük diyeceğim böyle. Dümbük! Düdüklü makarna!
Aa, canım.
Düdüklü makarna.
Canım benim.
Fiyonk lan bu. Fiyonk. Ha ne?
Tamam canım benim.
Ne oldu?
Sen niye öyle konuşuyorsun? Biz bir aileyiz.
Yani.
Be, ay, hadi ya. Lan biz aile olsak Müge Anlı'ya çıkarız be.
Aa, ama niye öyle diyorsunuz Mert Beyciğim yani? Ayıp değil mi şimdi kendi şirketimiz hakkında böyle konuşuyorsunuz?
Ne oluyor lan size he?
He?
Ne oluyor lan size? Lan sen geçen gün Taşkın Bey'i aşağılama yarışmasında birinci olmadın mı?
Oldum ama sen de ikinci oldun, bu da üçüncü oldu.
Sen...
Canım benim artık bir susar mısın? He?
Susar mısın? Taşkın Bey'in evine kocaman poster yaptırıp dart tahtası yaptın adamı. He? Susar mısın? Adamın burnu yok be. Burnunu sildin adamın.
Ama ben bilerek mi öyle yaptım? Ben sipariş verdim. Öyle resim basılı gelmiş. Benim yaptığım bir şey yok.
Bırak. Bırak konuşmayayım. Ne oluyor size bu? Ne oluyor bunu hareket?
Sus lan.
Taşkın Bey. <coughs> Taşkın Bey.
Maaşlarınızın yarısını kestim.
Ya, ama efendim bir
Ama zaten
Yıllık izinlerinizi kestim.
efendim bir dinler.
hayır onu
Lafını kestim.
Hadi birbirinize bir kızın bakalım ya. Beni uğraştırmayın. Kızın birbirinize. Bağırın, çağırın.
Ya oğlum sen
Ya senin ben var
Manyak mısın?
niye böyle şey
ya, sen
Azarla.
yapıyorsun ya?
Taşkın Bey hakkında niye böyle
Azarla birbirine.
Yaptığın şeylerle
konuşuyorsun?
Azarla.
kardeşim için
Devam et.
alakası var mı?
Taşkın
öyle bir şey olmaz.
Devam et.
Zaten
Bey hakkında böyle
Kardeşim ya
masanın ayağı bozuk.
konuşulur mu?
siz beni bu şirketimi batırmaya mı çalışıyorsunuz ya?
Ha?
Siz benim şirketimi batıracak mısınız arkadaş? Ha?
Arkadaşlar herkes geç gelirse bu şirket nasıl ayakta duracak?
Ha? Nasıl duracak? Hadi.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Ha?
Ne yapıyorsunuz lan?
Ne oldu lan?
Kendinize gelin. Çıktı adam. Görmüyoruz. Masanın altında da değil. Çıktı gitti.
Sus oğlum sus. Sen var ya zaten sunumlarda da hiçbir şey yapmıyorsun. Bütün işleri ben yapıyorum. Sen bu şirkette hiçbir şeysin, tamam mı?
Adam çıktı çıktı.
Ben bunu senin şahsına söylemiştim.
Ha? Hadi bakalım.
Benim şansıma mı söyledin?
Evet senin şahsına söyledim. Senin suratına söyledim.
Kovulmazsın.
Ne oldu?
Cuma'ya gittim geleceğim. Bugün cuma değilse bu ilanı dikkate alma. Eğer cuma ise senin burada ne işin var? Namaza gel. Eğer cuma değilse ve dükkan kapalıysa çırağı bulup döv. Nerede lan bu çırak?
Geldim, geldim efendim. Gel. Neredesin lan? Senin gibi adam, senin gibi çırağı.
O beni dövüyor.
Ben çırak değilim. Aa, dükkan sahibiyim.
Çok özür dilerim.
Yazıyı mı okudun? Sağ ol. İyi ki varsın. Senin gibi duyarlı vatandaşlara ihtiyacımız var.
Her zaman duyarlıyım ben.
Yanlış anlama.
Estağfurullah. Ne yapıyorsun?
Gel buyur gel.
Boşuna açtım. Ben buradan aldım zaten alacaklarımı.
Lan alıp parayı bıraksaydın ya.
Hiç aklıma gelmedi ya.
Allah Allah. Neyse. Kampanyadan yararlanmak ister misiniz?
Nedir kampanya?
Şimdi al, şimdi öde.
O nasıl kampanya ya?
Peki, şimdi öde, sonra al.
Müşteri bundan faydalanamıyor.
Doğru. Zaten kampanyada yaptığımız yok ki efendim. Herkes veresiye yazdırıyor. Maalesef.
Anladım. Ne kadar?
70 lira.
Şöyle buyurun efendim. Tam da 70 TL.
Bereket versin.
Geldim usta.
Neredesin lan sen? He? Sen dükkanı niye açmıyorsun lan? Görevimi yerine getirdim.
Usta şu yazıyı değiştirelim ya.
Neredesin lan sen?
Annem markete gönderdi de ondan geç kaldım.
Oğlum sen iç düşman mısın lan? He? İçimizdeki İrlandalı mısın sen? Allah Allah! Neyse otur, ben seninle ne yapacağım ya?
Usta geçen hafta veresiye defteriyle dövmüştün ya. O çok güzeldi. Bir daha öyle dövsene. Ense köküme vursana böyle.
Oğlum sen nasıl dayak arsızı bir bebesin ya? Allah Allah! Bana bak, bir daha böyle olursa alırım babanı karşıma. Derim ki bunun çalışası yok, bunu okula verin.
Hayır usta. Benim en büyük hayalim esnaflar odasına üye olmak.
Hayale bak.
Bundan sonra bu dükkan 8'de açılacak.
Ama geçen 8'de açtım diye kızdın bana.
Akşam 8'de açtın lan dükkanı. Allah Allah.
Ben sabahları uyanamıyorum usta. Benle çalışacaksan saatleri ben belirleyeceğim.
Allah'ım bu çocuk beni geriyor. Vallahi döveceğim artık ya.
Heh, döv ya. Geçen berber Hasan çırağını hastanelik etmiş. Senin daha bir vukuatını göremedik. Hep vaat, hep vaat.
Oğlum ne salak çocuksun ya. Yürü git çay koy ya.
Hala çay diyor ya. Şu sopayı belimde kırsana ya.
Şimdi çay da koyamaz. Bekle lan, öğreteceğim sana.